Herkese merhaba. Ee, bugün bir tane saat yaptım, onu gösteriyorum şu an. Bu saat kulesinin üstüne koymuş hali, bu da normal hali. Buradakini göstereyim. Şöyle arkadan falan bakınca bunlar süs, bunların bir işlevi yok. Bunlar da öyle. Önemli olan içindeki. Bir de şurada güneşi gören bir tane daylight sensörü var. Zaten buna göre e, algılıyor zamanı. Hemen ben bir içine gireyim bunun. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada bağlantılar var. Ve burada redstone komparatör var. Repeater değil gördüğünüz gibi bunlar komparatörler. Bunların amaçlarını bilmiyorsanız söyleyeceğim şimdi zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde bağlı. Aşağıdaki de bunun aynısı, göstereyim bunu. Burada. Bunu buradan M C Edit'le aldım, oraya koydum, yani tekrar yapmadım. Şöyle girebilirsek güzel. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Ee, şuradan gerekli malzemeleri alayım. Şimdi büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama ben yine de söylüyorum. Redstone komparatörün işlevi şudur. Örneğin bu geldi. Repeater şöyle yapalım. İkiye ayıralım. Hmm, evet.
Tamam. Neyse. Şimdi repeat koyduğumuzda bu tekrar başlıyor, gördüğünüz gibi sıfırdan yine başlıyor. Fakat e, redstone komparatörde ise bu devam ediyor. Örneğin ben bunu uzatırsam şöyle seri bir şekilde, bu yine burada kaldığı yerden devam edecektir. E, ben de bunu kullanarak burada aynısını yapıyorum. Örneğin e, tam mesela buradan buradan başlıyor böyle buraya kadar e, on beş blok uzunluğunda olmuyor, daha uzun oluyor. E, benim yapacağım şey bunu kullanmak o zaman. Çünkü bildiğiniz gibi on beş bloktan sonra redstone güç vermeyi kesiyor. E, daha ileri güç vermiyor. Fakat bunu kullandığımda hem gücünü sıfırla tekrar başlatmış olmuyorum hem de e, doğru bir şekilde iletmiş oluyorum. Bu arada bunlarda da bir gecikme payı var galiba, bilmiyorum. Bakalım hemen. Evet, varmış. Gördüğünüz gibi gecikme payı var ama o kadar önemli değil. Mesela şöyle geçip şuraya time set komutuna şöyle bir girelim. Mesela altı yüz diyelim. altı yüz pek bir şey yaramıyor ama evet. Ya, mesela öğlenmiş altı yüz. Bundan öğlen olduğunu görebilirsiniz. bin altı yüz, on altı binde tamamen gece kapalı oluyor. Mesela bin tam sabah oluyor. Şöyle bin yapalım. Evet, sabah işte böyle sabah kaç oluyor bu? altı ise bu sabahın yedisi gibi bir şey yani. Yani mesela bunu bir sunucunuzun böyle tepesine falan koyarsanız gayet güzel olur. Böyle A M P M şeyi de yapmadım yani, öğleden önce öğleden sonra şeyi. Mesela bu öğleden önce yedi gibi bir şey. Bir de mesela böyle bir on bin yapalım. on bin yapınca ne oluyor? on bin yapınca bir şey olmadı galiba. on beş bin yapalım. Ya da on üç olsun. Evet. Ne bir galiba. <laughs> Gece bir veya sabah bir olması lazım. Neyse, o çok önemli değil zaten. Biz buna bakarak zamanı öğrenmeyeceğiz herhalde. Ee, bu sadece güzel bir şey böyle. Bu şekilde. Bu arada buraya herhangi bir blok falan koyarsanız bu algılamayı keser. Herhangi bir şekilde. Mesela sabah yapalım. Ama algıladı. Çünkü kenarları açık. Şöyle yaparsak algılıyor hala. Allah Allah. Ya algılasın o zaman, güzel yani. Böyle de oluyor. Bu da daha önceden denediğimde olmamıştı. Herhalde y-, belki yeni yamada öyle bir şey vardı da bilmiyorum. Ya da hani bu tam bir blok değil ya. Solid blok oluyor. Solid blok sayılıyor. Ha, bir dakika. Bunu aldığımızda evet galiba yarım algılıyor. Yarım algılıyor gibi bir şey oluyor. Siz yine de onun üstüne bir şey koymayın. Şöyle açıkta dursun. Tam dikeyin açıkta durması yeterli.
Bu şekilde buraları toplamadım ama. Ee, bu kadar arkadaşlar. Şuraya geçersem. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum atmayı, eğer fikriniz varsa yorum atabilirsiniz. Teşekkür ederim.